Selam canlarım, ben Emir, kanalıma ve bugün şimdi şu an şu saniye şu dakika yok dakika saniyeden daha önce şu dakika şu saniye yapmış olduğumuz videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar videolarımızın altına yapılan yorumlara yanıt veriyoruz. Yanıt veriyoruz dediğim cevaplıyoruz. Bu videoda cevaplıyoruz. Bu arada 3 gün video atmadık. 3 gün video atmadığımıza rağmen 10 kişi abonelikten çıkmış. Yani bu yakışıyor mu size? Şimdi yakışmıyor. Kaça düşmüşüz? 883 aboneye düşmüşüz. Biz 1000 aboneye doğru gidelim diyoruz. Siz bize geri atıyorsunuz. Olmuyor böyle, abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi şuraya falan resmini koyarım. Efsane maç oldu PUBG Mobile isimli videomuzun altına yapılan 32 tane yorum var. Ve bu yorumlardan başlayalım. Şuraya yorumları da koyarım unutmazsam. Abi neden görüntün yok? Görüntü olmayınca olmuyor demiş. Görüntüm neden yok? Görüntü ekran kaydetme programında görüntüyü eklersem oyun ekran kaydını alırken çok kasma yapıyor. Yani oyun kaydını alırken olsun, başka YouTube'da falan video çekiyorum mesela, eski videolarımı inceledim falan vesaire videoları kaydını alırken kasma oluyor. O yüzden görüntümü bu aralar koymamaya başladım ve böyle daha iyi olduğunun farkındayım. Ama böyle videoların arasına falan eklemeyi de düşünmüyor değilim. Sonra işte abi izlenmen çok iyi ama like sayısı az biraz. Bu konuya da katılıyorum. Like sayımız az, 25 like almış. Bunu da bir artık 30 yaparız. 30 da gerçi az ama. Sonra kardeşim video kaliteni arttırmalısın. Gene de like attım canımsın. Buradan sana sesleniyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi bakalım. Abi Bandicam'ı kullanıyorsun da telefonu bir yere koyup sonra videoya koy demiş. Az önce dediğimiz şeyden bahsetmiş arkadaşımız, hemen ona da buradan kalp bırakalım. Güzel kar skinin, teşekkür ettim. Kar skinimiz iyidir. Abi ne olur her videoda görüntün olsun, yine aynı şey. Video kalitesi. Abi montajı bilgisayardan yapmıyorsun. Yap, çok güzel olur. Önerebilirim. İsim vermeyeyim şimdi programı. Aa, yazıyor zaten videonun altında da. Arkadaşlar çünkü neden yapmıyorum bilgisayardan? Bilgisayardan montaj yapabilme özel, yani yapabilme becerisine pek sahip değilim. Yani yapamıyorum. Bu kadar. Başka bir şey yok. Bu arada mouse da buradan niye şey olmuyorsa. Her neyse, biz de normal bilgisayarın kendi şeyi kullanıyoruz. Bu arada laptop kullanıyorum. Masaüstü falan değil. Şimdi valla burada Pili de zayıflamış oldu. Heh. Şimdi kanallarımız neden gelişmiyor videomuza gelelim. 32 like, 7 dislike almış. Dislike atan elleriniz dert görmesin. Bir daha atmayın. Beğenmediyseniz atmayın. 55 yorum gelmiş. Bunları okuya okuya video biter herhalde. Devamı için de like atın, yorumlarda belirtin. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videomuzda soru cevap videosu gelmesini istiyorsanız bu videonun yorumlar kısmına kafanıza takılan tüm soruları yazın. Bir dahaki videoda sizin sormuş olduğunuz soruları cevaplayacağım. Bu arada sağ arka köşede aloe vera çiçeklerimiz gözüküyor. Onlarla ilgili de en kısa zamanda videomuz gelecek. Bu arada çok güzel bir kendimin bestelemiş olduğum güzel bir şarkı var. Onu da 1000 aboneye özel atmayı düşünüyorum. Onu da info versem mi ya da vermeyeyim. Abi inşallah 800 bin abone olursun. 800 bin abone olursun. Sağ ol canım benim. Teşekkür ettim. İnşallah oluruz. 31 like olmuş. O yüzden like atmadım. Ha, videoda 30 like yazdım, 31 yapmayın falan dedim. Like olarak dedim yani. Yanlış anlaşılmasın. 850 abone oldun. İnşallah 1K olursun. Ben de TikTok'ta 10K oldum. İnşallah sen de umarım ki bu 10K'yı aşarsın. Daha yüksek takipçi sayısına ulaşırsın. Teşekkür ettim. Abi kaç tane bilgisayarım var? Yer değiştiriyorsun o yüzden hem. Yok kanka, bir tane bilgisayarım var. Bazen telefonla çekmiş olduğum videoları koyuyorum böyle araya falan. MTA gelsin artık reis. Gelecek yakında. Ben sana 124 aboneden beri aboneyim demiş. Canımsın, sağ ol, teşekkür ettim. Bakalım. Emir abi PUBG keskin nişancı Blue Royale kutup modu ağır silah modu falan oyna, başarılar. Kardeşim bu modlardan gelecek. Zaten 7 yanıt varmış. Konuşmuşuz baya. Bu modlar gelecek ama şu bilgisayarı bir değiştirebilirsem tabi onu da ileride düşünüyorum. Bu bilgisayar beni 6 yıldır idare ediyor. Canımsın, alırsan da bir daha bu marka alacağım, markasını söylemeyeyim şimdi. Oğlum bu çocuk mezarcıdan UC kazandı. Kanka bilmiyorum ama kazandıysan benim niye haberim yok. Oyunun ekran fotoğrafını koyarım. UC'm 0 yani şu an. UC falan gelmedi. Yani kazanmadım. Birlikte çalışalım mı? Yok kanka, ben şu anlık tek çalışıyorum. Ve daha 1000 abone olmadık yani. Ne bir büyütelim kanalımızı, sonra artık birileriyle çalışmaya başlarız. Şimdi bu videomuza da bak. Şimdi gelelim diğer videomuza. Diğer videomuzda 1000 abone ve 4000 saat izlenme nasıl elde edilir? Mouse bozuldu ya. Vallahi mouse bozuldu. Ya pili bitti falan. Dur hemen durduralım şuradan.
Hemen bu 1000 abone ve 4000 saat izlenme nasıl elde edilir videomuz 250 kişi tarafından görüntülenmiş, 45 kişi like atmış, 3 kişi dislike atmış. Hepinize teşekkür ediyorum. 2000 de olursun inşallah. Ben de 60 abonede kaldım. 2 yıl oldu hala 60 abone yazmış arkadaşımız. Çok teşekkür ediyorum. Bu ara buralar değerlenir. Ben şimdiden yerimi alayım. 1000 aboneyi kesinlikle hak ediyorsun. Umarım yakında olursun. Başarılarının devamını dilerim demiş. Çok teşekkür ederim. Destekleriniz için sağ olun. Şimdi umarım 1000 abone olursun. Şans seninle olsun. Şimdiden tebrikler. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Abi mutfak darmadağın gelsin. Kanka mutfak videoları pek beğenildi mi? Yorumlara düşüncelerinizi yazın. Mutfak videolarında devamı gelir yani beğenirseniz. Beğendiğiniz videoları yazın arkadaşlar. Mesela Melodika videolarında da pek like sayısı olmadığından dolayı şu anda pek Melodika videolarını çekmiyorum. Ama benim ilgim müziğe karşı ve müzik öğretmenliği düşünüyorum zaten. Bakalım şimdi. Başka neler var? Evet arkadaşlar, bu 1000 abone ve 4000 saat izlenme videomuzda da yorumlar bu kadarmış. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar oldu. Umarım ki hoşunuza gider. Kanalımız videosuz kalmayacak. Devam edecek. 3 gün ara verdim. Yani olanlar oldu görüyorsunuz. Bir 10 kişiye yakın arkadaşlarımız, 10 kişiye yakın bir abone sayımızda düşüş olmuş. Abone olup destek verip bizlere ne oldu be? Ne diyorum ben ya? Abone olup like atıp bizlere destek vermeyi kesinlikle unutmazsanız gerçekten sevinirim. Devrik cümle kurdum ya. Edebiyata geçiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.